Merhaba sevgili izleyiciler. Bakara suresi 86. bölüm ayet 238 ve 239'un meal ve tefsirleri okumaya devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 238. Namazları ve orta namazı aksatmadan kılın. Huşu içinde Allah'ın huzurunda durun. 239. Bir şeyden korkarsanız yaya veya binek üzerinde kılabilirsiniz. Korkunuz geçince Allah'ı daha önce bilmediğinizi size öğrettiği gibi anın. Azim olan Allah doğru söyledi. 238 ve 239'un tefsiri. Kur'an-ı Kerim'in özgün üslup ve tertibi içinde farklı konuları açıklayan ayetlerin arka arkaya geldiği de olmaktadır. Bu bağlamda evlenme, boşanma, emzirme konuları açıklanırken arada normal ve olağan dışı hallerde namazın nasıl kılınacağı konusuna yer verilmiş. Belki de bir önceki ayette tavsiye edilen bağışlama, takva, karşılıklı lütufkarlık gibi faziletlere erebilmek için gerekli bulunan manevi eğitimin en önemli aracının namaz olduğuna işaret edilmiştir. Dinin direği, ibadetlerin başı olan namazın müminin hayatıyla o kadar iç içe, o kadar vazgeçilemez, ihmal edilemez olması istenmiştir ki insanoğlunun her türlü faaliyetine ara verdiği korkulu ve tehlikeli hallerinde bile namazın kılınması emredilmiş. Ancak olağan dışı hal sebebiyle bazı kolaylıklar tanınmıştır. Normal hallere müminler en değerli varlıklarını nasıl koruyorlarsa namazlarını da öyle koruyacak. Yani hem eksiksiz hem de devamlı kılacaklar. Namazın eksiksiz kılınması, muhafaza, vücut, dil ve zihin hareketleriyle yapılan farzları, vacip ve sünnetleri yerine getirmekle olur. Ve en azından farz ve vacip namazları geçirmemekle gerçekleşir. Namazla ilgili olan bu iki mükellefiyet dışında bir de kalple zihin duygu işbirliği ile yapılan ve ayette kunut kelimesiyle ifade edilen huşu şartı vardır. Huşu namaz kılan müminin huzurunda bulunduğu Rabbinin büyüklüğüne yaraşır bir saygı, kulluk ve itaat duygusu, kendini veriş, bütünüyle yöneliş şeklinde gerçekleşir ve huşusuz namaz ruhsuz ceset gibidir. Bu sebepledir ki Bu sebepledir ki namazları eksiksiz ve devamlı kılın emrinden sonra huzur ve huşu içinde kaydı getirilmiştir. Orta namaz, Es-salatul vusta, 5 vakit namazdan biri olduğu halde, çünkü başka bir günlük farz veya vacip namaz yoktur. Ayrıca zikredilmiş, ona daha ziyade ihtimam gösterilmesi istenmiştir. Hazreti Peygamber hayattayken bu namazın hangisi olduğu konusunda ne bir soru sorulmuş ne de bu konuda tartışma yapılmıştır. Muhtemelen sahabe 5 vakit namazın her birine orta namaz gibi önem verdikleri ve hiçbirini geçirmedikleri veya açıklamamakla beraber bildikleri için bu konuyu konuşmamışlardır. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra orta namazın hangisi olduğu konusunda uzun tartışmalar yapılmış ve ortaya 20 kadar farklı yorum ve tespit çıkmıştır. Yorum yapanlar ya vüsta kelimesinin en üstün manasında hareket etmiş ya da bu kelimenin iki şeyin ortasında olan manasından sonuç çıkarmaya çalışmışlardır. Bu yorumlardan ve tespitlerden üçü hem daha çok konuşulmuş hem de delillerle desteklenmiştir. Buna göre orta namaz A. Sabah namazıdır. B. İkindi namazıdır. C. Bütün namazlara önem verilsin, hiçbiri geçirilmesin diye belirlenmeden bırakılmıştır. Medine fukahasıyla onların hocaları olan bir kısmı sahabeye göre orta namaz sabah namazıdır. Çünkü bu namazın önemi hakkında ayet ve hadisler vardır. Ayrıca bu namaz gece namazlarıyla akşam ve yatsı gündüz namazları öğle ve ikindi arasında bulunmaktadır. İmam Malik ve bir rivayete göre Şafii de aynı tespiti benimsemişlerdir. Abdullah bin Mesud, Hazreti Ali, İbni Abbas gibi bir kısım sahabe, bazı hadisçiler, Ebu Hanife ve bir başka rivayete göre Şafii orta namazın ikindi namazı olduğu sonucuna varmışlardır. Çünkü birbirini destekleyen birçok hadis ve sahabe ifadesi yanında Hendek Savaşı'nda Hazreti Peygamber'in orta namazdan yani ikindi namazdan bizi alıkoydular. Allah kabirlerini ve içlerini ateşle doldursun sözü bunu açıkça ortaya koymaktadır.
Malikilerden Ebu Bekir İbnül Arabi ise deliller çeliştiği ve tercih imkanı bulunmadığı gerekçesine dayanarak şu sonuca varmıştır. Allah Teala nasıl Kadir Gecesini Ramazan geceleri içinde duaların kabul edildiği vakti Cuma günü içinde büyük günahları genel olarak günahlar içinde gizlediyse orta namazı da namazlar içinde gizlemiştir ki halk bütün Ramazan gecelerini ihya etsin, bütün Cuma günü dua ve zikirle meşgul olsun, bütün günahlardan kaçınsın ve namazların tamamını orta namaz olabilir düşüncesiyle kılsın. Şevkani ilgili hadislerin açık ve güçlü desteğine dayanarak orta namazın ikindi namazı, İbni Aşur da bir kısım sahabe rivayetleriyle namazın fazileti hakkındaki nakillere dayanarak sabah namazı olduğunu savunmuşlardır. Nisa suresinde 101 ve 103 düşmanla karşı karşıya bulunulduğu, fiilen savaşıldığı veya ani bir hücum tehlikesi bulunulduğu zamanlarda bu manada korku halinde cemaatle nasıl namaz kılınacağı öğretilmişti. Konumuz olan 239. ayette ise savaşı da içinde alan daha geniş çerçeveli tehlike hallerinde fertlerin kendi başlarına namazı nasıl kılacakları anlatılmıştır. Çıkan sonuç namazın önemi, terk edilemez oluşu, her hal ve şartta kılınması gerektiği ve şartlar namazın bir kısmı farzlarını ve vaciplerini yerine getirmeye müsait değilse mümkün olan şekilde bazı farz ve vacipler eksik de olsa kılınacağıdır. Namazın farz, vacip ve sünnetlerinin önemli bir kısmı vücut hareketleriyle yapılır ve bunlardan maksat namazın ruhu olan duygu, şuur ve Allah kul ilişkisine yardımcı olmalarıdır. Vücut hareketlerini yapmaya bir mani çıktığında bunlar terk edilebilir. Ancak namaz terk edilemez. Çünkü onun ruhu olan ibadet şuuru, zikir her durumda mümkündür. Evet sevgili izleyiciler, 86. bölümü de tamamlamış olduk. 87. bölüme kadar Allah'a emanet olun.